Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Esselamu Aleyküm. Bugün için bana verilen konu dijital çağda İslami yaşam şeklindedir. Bu konuyu çok farklı boyutlarda ele almak mümkün ama zamanımız kısıtlı. <clears throat> Zamanımız kısıtlı olduğu için ancak birkaç açıdan değerlendirmeye çalışacağım. Çağlar hep ilerlerler. Adım adım ve yavaş yavaş nesilden nesile değişimler görürüz. Her elli senede bazı şeyler değişmiş olur ve yeni nesil bu, yeni, bu yenilikleri kabul eder, hayatına onlara göre bir yön verir ve devam eder. Ama yaşadığımız son otuz senede ilerlemenin hızı daha önce hiç görülmemiş bir boyuta ulaşmıştır. Sanki tüm engeller kaldırılmış ve değişim dalgaları önüne gelen her şeyi yıkıp bir fırtına gibi ilerliyorlar. Artık elli senede sadece bazı şeyler değişmiyor. Neredeyse her birkaç ayda bir ayaklarımızın altındaki yer yerinden oynuyor. Değişen şeyler belli bir konuyla sınırlı da değil. Hayatın her dalı sarsılıyor, yeniden değerlendiriliyor, yeni teknolojiyle değiştiriliyor. Binlerce senedir insanlığın tutunduğu dallar bir kenara atılıyor ve yerine sürekli değişen şeyler alıyor. Aramızda bu değişimin çok hayırlı olacağına inananlar da var. İnanmayanlar da var. İnanmayanlar genelde eski nesildir ve inananlar ise genelde yeni nesil. Onların bir kısmı geleceğe çok büyük bir umutla bakıyor ve bilimin ilerlemesi, bilginin dijital yöntemlerle yayılması ve yapay zekanın sunacağı avantajların yeryüzünde bir cennet yaratacağını inanıyor. İnsanlığın çektiği sıkıntılar azalacak deniliyor. Tıp o kadar gelişecek ki hastalık kalmayacak deniliyor. Uzak mesafeleri kat etmek göz açıp kapayıncaya kadar kısa sürecek. Robotlar hizmetçimiz olarak tüm yükümüzü elimizden alacak ve insan sorunsuz ve sıkıntısız bir çağa girecek. Ahlaki olarak da medeni, medeni, medenileştikçe nasıl yaşamamız gerektiğini daha iyi anlıyoruz deniliyor. Yasalar bizi koruyor ve gitgide daha çok medenileşmekten başka çaremiz yok deniliyor. Böylesine görülmemiş bir değişim içerisinde İslami yaşam demenin bir manası var mı?
Varsa bu yaşam nasıl bir yaşam olmalı? Her şey değişmeli mi? Her şey aynı mı kalmalı? Hepimiz bu soruları aklımızdan geçiriyoruz. Biz geçiriyorsak çocuklarımız da muhakkak geçiriyorlardır. Ve dediğim gibi bu konunun o kadar farklı yönleri var ki bir oturumda hepsinden sadece bahsetmek bile mümkün değildir. Ama ben bir yerden başlamak istiyorum. Önemli bir noktaya vurgulamak istiyorum. İnsanlar bilim ile her şeyin sırrını çözeceklerini düşünürler. Kainatın en derin sırrına ulaşacaklarını düşünürler. Aklın çok mucizevi bir rehber olduğunu inanırlar. Ve bu düşünceler ana hatlarıyla yanlış da değildir. Çok büyük bir doğruluk payı vardır bu düşüncelerde. Ve Allahu Teala da bize Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetinde akıl ve mantığın faydalarından bahseder. Aklımızı boş bırakmamı, bırakmamamızı emreder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim elde etmek için Çin'e gitmemiz gerekiyorsa bile gidin diye tavsiyelerde bulunmuştur. Gerçek şudur ki İslamiyet dışında hiçbir din akla bu kadar önem vermemiştir. Ama bütün bunlara rağmen aklın sendeleyeceği yerlerden de yerlerden de bize uyarmıştır. Arapça çok enteresan bir dildir. Bunun her kelimesi derin felsefelerle doludur. Allah tarafından gönderilen peygamber için kullanılan kelime Nebi kelimesidir. Bu kelime neba kökündendir ve çok büyük haber getiren birisi için kullanılır. Yani Nebi kelimesi çok çok büyük bir haber getiren birisi için kullanılır. Kelime itibariyle. Bu kelime neba kökündendir ve çok büyük haber getiren için kullanılır. Yani Arapça bize şunu söylüyor ki siz ne kadar bilim konusunda ilerlerseniz ilerleyin, bir haber var ki o habere ulaşamazsınız. Siz bilim konusunda ne kadar ilerle, ilerlerseniz ilerleyin, bir haber var ki o habere ulaşamazsınız. Ve o haber o kadar önemlidir ki eğer doğruysa bütün bakış açınızı değiştirecektir. Eğer o haber doğruysa bütün bakış açınızı değiştirecektir. Bilimin size verdiği tüm bilgileri nispeten önemsiz hale gelecektir. Önemsiz hale getirecektir. Peki nedir bu peygamberlerin getirdiği büyük haber? Nedir o bilimin hiçbir zaman yüzde yüz kesinlikle bize veremeyeceği haber? Değerli kardeşlerim, o büyük haber şudur ki bu harika kainatın bir yaratıcısı vardır. Değerli kardeşlerim, o büyük haber şudur ki bu harika kainatın bir yaratıcısı vardır ve o bu hayatı bir gün abes bir şekilde bitsin diye yaratmamıştır. Evet, ölümden sonra hayat bitmeyecek. Bu hayattan başka ve hakiki olan bir hayat daha var.
İşte kendi başımızda bulamayacağımız büyük haberler getiren nebilerin getirdiği en büyük haber budur. Bu haber öylesine önemlidir ki eğer doğruysa, bu haber öylesine önemlidir ki eğer doğruysa, ister dijital çağ olsun ister antik bir çağ, bizim mücadelenin yönünü tamamen değiştiriyor. Bu haber doğruysa bir çırpıda her şeyin rengi değişiyor. Bu haber doğruysa geri kalan her haberin önemi nispeten azalıyor. Bu haber doğruysa bilimin ifşa edeceği her sır ikincil bir hal alıyor. Bu haber doğruysa kim olursak olalım durup yaptığımız her şeyi yeniden değerlendirmek zorunda kalıyoruz. Ve biz değerli kardeşlerim bu haberin yüzde yüz doğru olduğunu inandığımızı söyleyen insanlarız. İnsanın yapısı öyledir ki bir şeyin olacağı kesinleştikçe onun için daha çok çaba harcamaya başlar. Örneğin henüz netleşmemiş seneye yapacağımız bir tatil için pek çaba göstermeyiz. Ama bileti alınmış, otel rezervasyonu yapılmış bir tatil için harıl harıl bavulumuzu toplarız. Uçağımızı kaçırmamak için uykuyu bahane etmeyiz. Zamanından önce hava, havaalanında oluruz. Aynı şekilde işimizi kaybet, kaybet, kaybetmedikçe işsiz kalmaktan o kadar korkmayız ve harcamalarımızı kısıtlamayız. Ama işimizi kaybettiğimiz kesinleşirse birdenbire tamamen değişiriz ve inanılmaz bir dikkatle para harcamaya başlarız. Sözün özü her şey, sözün özü bir şey ne kadar kesin ise amellerimiz de o kadar fazla ona göre değişiyor. Size soruyorum değerli kardeşlerim, ölümden daha kesin bir şey var mı? Biletleri kesilmiş bir tatil iptal olabilir ve kay, kay, kaybedilmiş bir iş geri gelebilir. Ama ölüm hakkında belki de gelmeyecek diyebilir miyiz? Madem ki dünyanın en kesin bilgi buysa, o zaman bu ölümden sonra asıl ve hakiki hayatın başlayacağını ve sorguya çekileceğimiz bir günün geleceğine inanan bir insan amellerde nasıl tembellik, amellerinde nasıl tembellik görünebilir? Böyle bir şey mümkün müdür? Benim bugünkü konumun dijital çağda İslami yaşam şeklindedir ama bu konuşmayı hazırlarken düşündüm ki aslında İslami yaşamın çağın tipiyle hiçbir alakası yoktur. İslami yaşamın çağın tipiyle hiçbir alakası yoktur. Evet, ameller çağa göre değişecektir. Farklı farklı şekiller alacaktır. Ama amelleri şekil veren ana düşünce hep aynı kalacak. Detaylarda boğulmak yerine kökleri sarılmak daha doğru olmaz mı? Konunun içerisinde İslami yaşam diye bir kelime, iki kelime vardır. Nedir bu İslami yaşam? Bu İslami yaşam namaz kılmak mıdır? Oruç tutmak mıdır? Hacca gitmek midir? Zekat vermek midir? Aslında biraz derine inecek olursak İslami yaşam bir açıdan bütün bunlardır. Ama hakiki açıdan bunların hiçbirisi değildir.
Asıl hakikate inecek olursak İslami yaşam çok basit bir şeydir. Asıl hakikate inecek olursak İslami, İslami hayat çok basit bir şeydir. Çok basit ama inanılmaz zor. Çok basit ama inanılmaz zor bir şeydir. Nedir o çok basit ama aynı zamanda çok zor olan şey? O çok basit ama aynı zamanda çok zor olan şey tevhiddir. O çok basit ama aynı zamanda çok zor olan şey tevhiddir. Yani sadece ve sadece Allah'tan korkmak ve sadece ve sadece ona bel bağlamak. Allah'tan korkmak ve sadece ve sadece ona bel bağlamak, İslami yaşamın her detayı, İslami yaşamın her detayı bu basit cümleden çıkar. İslami, tekrar ediyorum, İslami de, hayatın her detayı bu basit cümleden çıkar. Ve bu basit cümle de biter. Geri kalan sonsuz açıklamalar ve tefsirler sadece birer detaydır. Bu tohumdan başka, bu tohumdan başka bir şey değildir. Bu tohum varsa namazımız değerlidir. Bu tohum varsa zekatımız faydalıdır. Bu tohum varsa haccımız anlamlıdır. Bu tohum varsa eş ve çocuklarımıza gösterdiğimiz sevgi güzeldir. Bu tohum varsa komşunun haklarını vermek öbür dünyada netice verecektir. Ve bu tohum varsa bugün bir araya gelerek düzenlediğimiz calsa meyve verecektir. Bu tohum varsa dijital çağda da Allah'a yaklaşabiliriz. Bu tohum yoksa Peygamber Efendimizin çağını, çağını da bulsak ilerleyeceğimiz yerine gerileriz. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu bir şiirinde şöyle ele almıştır. Her ek neki ki cad ye ittika hai, agar ye cad rahi sab kuch raha hai. Yani her iyi amelin kökü takvadır. Bu kök varsa o iyilik de meyve verecektir. Yoksa istediği kadar güzel görünen iyilik olsun, ne kadar dünyanın gözünde şanlı bir iyilik olsun, biraz parladıktan sonra yok olup gidecektir. Dijital çağ nedir ki? Neden ondan korkalım? Bu sosyal medya, bu elektronik iletişim, bu yapay zeka, bu sanal dünya korkulacak şeyler mi? Evet, eğer amellerimiz takva, kok, takva kokmuyorsa bütün bunlar çok tehlikeli şeylerdir. Ama eğer her amelimiz takvanın mest eden ıtırıyla kaplanmış ise bunlar bize dokunmaz bile, dokunamaz bile. Ama takvanın kalkanını bir indirelim ve birden göreceksiniz ki eski çağlara dönsek Ebu Cehil ve Ebu Sufyan olup çıkarız. Belki zahirde öyle olmayız ama hakikatimiz itibariyle çok da farklı olmayız.
Hakiki takvayı elde etmek kolay bir şey değildir. Birkaç kitap okuyarak veya dini tartışmalarda karşı tarafı yenerek elde edilen bir şey değildir. Sadece calsalara katılarak elde edilen bir şey değildir. Birçok değişik şey, birçok, bu çok değişik bir şeydir. Zaten o yüzden de elde edilmesi çok zordur. Birçok Ahmedi bile bütün açıklamalara rağmen bunun özünü kaçırmaktadır. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Muslih Maud radıyallahu teala anhu bir seferinde bir konuşma yaparken üzülerek önünde oturan Ahmedilere şunu demiştir. Gerçek şudur ki çoğunuz henüz Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın size götürmek istediği yere doğru yüzünüzü dahi çevirmemişsiniz. Oysa ki o Ahmediler zekat veriyorlardı. Oysa ki Hazreti Muslih Maud'un önünde oturan o Ahmediler zekat veriyorlardı. Namaz kılıyorlardı. Calsalara katılıyorlardı. Genel olarak da diğer Müslümanlara göre daha efendi ve sulh sever insanlardı. Ama yine de Hazreti, Hazreti Muslih Maud radıyallahu teala anhu çok önemli bir eksiklik görüyordu. Ve uyarmak onun göreviydi. Bizim cemaatimiz namaz kılmakla razı olmamalı. Bizim cemaatimiz zekat vermekle razı olmamalı. Bizim cemaatimiz calsaları organize etmekle razı olmamalı. Bütün bunlar önemli şeylerdir. Ama bizim cemaatimiz asıl hakikati elde etmeden razı olursa yazık olur. Bizim cemaatimiz hakiki takvayı elde etmezse yazık olur. Dijital çağ bize meşgul ediyor. Etsin. Ellerimiz meşgul etsin, beynimizi değil. Ellerimizi meşgul etsin, beynimizi değil. Fiziksel olarak bizi meşgul etsin ama düşüncelerimizi meşgul etmesin. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şunu bir kel- bu kelimelerle ifade etmiştir. Dil bayar, dast bakar. Yani elimiz dünya işiyle meşgul olsa da kalbimiz sevgilimiz olan Allah'ın güzel anılarıyla haz alıyor olsun. Bayanlar bunu iyi bilir. Mutfak işleri zor ve sıkıcıdır. Ama bazen sohbet etmek için bir arkadaş yanınızda olursa o zor ve sıkıcı işler çok çabuk biter. İşte aynı şekilde takva tohumu da kalbimizde yerleşirse ve yeşerip bir ağaç hale gelirse dijital çağın her şerri bile bereketli bir iman, bereketli bir imkan hale gelecek, gelir. Dijital çağ şeytandan daha zarar verici olamaz. Dijital çağ şeytandan daha zarar verici olamaz. Ama Peygamber Efendimiz buyuruyor ki onun şeytanı da Müslüman oldu ve artık ona sadece iyiliği emrediyor. İyiliği çağırıyor. Biz de içim, içimizde takva ağacını beslersek dijital çağ milyonlarca bereketli nimetine, nimete dönüşecektir. Zararlı yönleri bile emrimize amade bir köle gibi bize hizmet eden bir hizmetçi gibi davranacaktır. Ama takvayı aradan çıkartın ve göreceksiniz ki Dijital çağın en faydalı yönleri bile parçalayan kesin bir bıçak gibi bize mahvedip bir kenara atıp yolunu devam edecektir. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, "Main is daur ka hisn hasin hu." Yani bu çağda sizleri koruyan sağlam kalesi benim. Bu dijital çağda korunmak istersek Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önerdiği hakiki köke sarılmalıyız. Dallar kendiliğinden bizim olacaktır. Ama dallara tutunmaya çalışırsak hep tehlikede olacağız. İslami yaşam tevhide sarılmaktan başka bir şey değildir. İslami yaşam tevhide sarılmaktan başka bir şey değildir. İslami yaşam son derece basit bir şeydir. Bunu anlamak için bir alim olmanıza gerek yoktur. Arapça bilmenize gerek yoktur. Binlerce kitap okumanıza gerek yoktur. Alimlere sormanıza gerek yoktur. Kalbinize sorun. Alimlere soracağınıza kalbinize sorun. O fetva verecektir. Bu kafa karıştırıcı dijital çağda size yol gösterecektir. Şüpheleri yok edecektir. Size bir sükunet ve teselli verecektir. Ve takvanın sırrını çözerseniz size doğrudan kainatın yaratıcısıyla bir hale gelecek, getirecektir. Allah hepimize bütün peygamberlerin bu ana nasihate kulak asma gücü nasip etsin. Gene tekrar etmek istiyorum. Bu nasihate kulak asmak hiç kolay değildir. Gene tekrar etmek istiyorum. Bu nasihate kulak asmak hiç kolay değildir. Yapabileceğiniz en zor şeydir. Diğer zahiri amellerde herkesi kandırabiliriz. Ama kalbimizde takva yoksa Allah'ı kandıramayız. Dolayısıyla boşuna sadece zahiri amellerle yetinerek kendi kendimizi kandırmayalım. Takvayı elde etmeye çalışırken eğer canımız acımıyorsa yanlış yoldayız. Takvayı elde ederken, elde etmeye çalışırken eğer canımız acımıyorsa yanlış yoldayız. Takvayı elde ederken eğer sıkıntılar çekmiyorsak yanlış yoldayız. Eğer neredeyse ölecek hale gelmiyorsak yanlış yoldayız. Sirat-ı müstakim üzerinde hep ileri adım atarken eğer meleklerin biz bu dünyada ve ahirette seninleyiz diyen rahatlatıcı sesler duymuyorsak yanlış yoldayız. Gelin hep beraber daha derinlere inmeye karar verelim. Zahirle razı olmamaya karar verelim. Ölüm gibi, ölüm gibi de gelse bu dar yola girmeye karar verelim. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ye raah tang hai par yehi ek raah hai. Dilbar ki marne valon par hardam nigah hai. Bu yol çok dardır ama tek yol budur. Fakat sizlere bir müjdem var. Eğer ölme niyetiyle bu yola girerseniz sanmayın ki Allah bunu fark etmeyecektir. O her zaman bu niyetle bu yola girenleri gözetliyor ve koruyor, zayi etmiyor. İslami yaşamın aslında takvadan başka bir şey olmadığını vurguladık. Bunu vurgulamak çok önemliydi.
Birçok zaman detaylarda boğuluyoruz ve asıl olanı unutuyoruz. Asıl olan her zaman takvadır. Her zaman ve her şeyi yaparken Allah'ın rızasını ön planda tutmak. Dediğim gibi bu söylemesi kolay ama uygulaması çok ama çok zor bir şeydir. Şimdi de konuşmaya, konuşmamı biraz dijital çağın detaylarından bahsederek sonlandırmak istiyorum. Her ne kadar köke sarılmak önemli olsa da biraz dalları tanımakta da fayda vardır. Her ne kadar köklere sarılmak önemli olsa da biraz dalları tanımakta da fayda vardır. Bu dijital çağ birçok açıdan eski çağlardan farklıdır. Bu çağdan doğrudan insanın en büyük zaafları hedef alınıyor. Bu çağda doğrudan insanın en büyük zaafları hedefe alınıyor. İnsanın en büyük zaafları nedir? Kibir, şöhret ve tanıma isteği, tanınma isteği, çalışmaktan ve çabalamaktan kurtulma arzusu, para hırsı, yeme içme, uyku ve cinsellik. Bu temel dürtüler çok kuvvetli hormonlar tarafından yönetiliyor. Bakın bu, bu temel dürtüler, yani ne dedim? Kibir, şöhret, tanınma isteği, çalışmaktan ve çabalamaktan kurtulma arzusu, para hırsı, yeme içme, uyku ve cinsellik. Bu temel dürtüler çok kuvvetli hormonlar tarafından yönetiliyor ve bu insanı bir kukla gibi oynatabiliyor. Bu hormonlar beynimizde ve vücudumuzda bir fırtına yaratabilen güçteler. Ve bunlar, bunlarla savaşmak hiç ama hiç kolay değildir. Çok saygın insanlar bile bu hormonların esiri olabilir. Çok saygın insanlar bile bu hormonların esiri olabilir. İlla ki kötü bir insan olmaya gerek yoktur. Gençlerimizin daha gençlerimiz daha iyi olabilir, daha iyi bilir. Sürekli like toplamak için her şeyi unutan, unutan arkadaşları görmedik mi? Sosyal medyada daha çok takipçisi olsun diye gece gündüz uğraşan arkadaşları görmedik mi? Bizim de canımız bazen bunu yapmak istemedi mi? Yeme içme konusunda etrafımıza bir bakalım. Bu arzuya esir düşmüş kişilerin sayısı ne kadar acaba? Çok enteresandır ki Bakara suresinde şeriatla ilgili verilen emirleri, emirlerde ilk emir yeme içme ile ilgilidir. Maneviyatla ilgilenen bir kitap neden ilk emri yemek içmekle ilgili versin? Çünkü sağlıklı bir vücut yoksa maneviyat da yoktur. Sosyal medya sürekli bize tanınma ve olduğumuzdan daha güzel görünmeye doğru itiyor. Acaba neden? Çünkü bu temel dürtü neredeyse yeme içme kadar kuvvetli bir dürtüdür. Övülmek, karnımızı tok tutmaktan daha önemli bir hal almıştır. Oysa ki dilimizde, dilimizle elhamdülillah, yani her tür övgü Allah içindir diyoruz.
Bu bir yenilgidir. Hormonlarımız imanımızı yenmişlerdir. Bakın, hormonlarımız imanımızı yenmişlerdir. Bir taraftan iman çekiyor ama diğer taraftan çeken kuvvet imandan daha kuvvetli hale gelmiştir. Neden? Çünkü henüz imanlar hak-, hakkul yakin seviyesinde değildir. Övülmek konusu çok önemli olduğu için biraz üstünde durmak istiyorum. Acaba birbirimize hiç övmemek mi lazım? Yani öv-, öv-, övünmek isteği tehlikeli. Dolayısıyla birbirimize hiç övmemek mi lazım? Acaba birini övünce o hep zarar mı görür? Kibir ve diğer manevi hastalıkları mı yakalanır? Hayır, bu tamamen yanlıştır. Aksine Kur'an'da Allah müminleri över. Peki bu övgü sıkıntı, bu övgü sıkıntı yaratmıyor mu? Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın müminleri övmesi sıkıntı yaratmıyor mu? Gerçek şudur ki günümüzde insanlar övülmemesi gereken şeylerde övülmek istiyorlar. Bakın bu çok önemli. Gerçek şudur ki günümüzde insanlar övülmemesi gereken şeylerde övülmek istiyorlar. Oysa ki Allah hakiki takvayı över. Takva hakiki ise o övgü hiçbir zaman manevi bir hastalığa dönüşmez. Ama fiziksel güzellik, zahiri ameller veya takva ile alakası olmayan övgüler hep manevi hastalıklarla neticelenecektir. Ama bir mümin takva yüzünden övgü topluyorsa bu kibir ve kendini beğenmişlikle neticelenemez. Çünkü takva zaten kendini bir hiç sanmakla ve Allah'a Allah'a her övgünün hakiki sahibi olduğunu inanmakla doğar. Günümüzde ise övgü yalandan yalandan doğar. Fotoğraflar filtreden geçiliyor ve asıl insandan insanda olmayan bir güzellik katılıyor. Kişi de bu olmayan özellik yüzünden övgü topluyor ve bunda bir sorun görmüyor. Bunlar sinsi hastalıklardır. Bakın bunlar sinsi hastalıklardır ve her insan aynı şekilde etki, her insanı aynı şekilde etkilemez. Her Ahmedi kendisini değerlendirmeli ve bu hastalıklara yakalanıp yakalanmadığını gözetlemeli. Çalışmadan para kazanmak veya paradan para kazanmak da bir dijital çağın tehlikelerinden birisidir. Para her zaman çabayla kazanılır. Ama günümüzde paramızın paramız bizim için çalışır diyorlar. Oysa ki böyle bir şey temel insaf kurallarına aykırıdır. Kıyas her tür mutluluğun ve mutsuzluğun kaynağıdır. Ve bu dijital çağda kıyas yapmak aşırı kolay hale gelmiştir. İnsanlar Facebook sayfalarında suni ve hakikaten uzak bir hayatın resmini çiziyorlar ve görenler kendi hakiki hayatlarıyla kıyaslayınca mutsuz oluyorlar. Bütün bu temel dürtüler, dürtüleri hedef alan silahlar. Bakın bütün şu temel dürtüleri hedef alan silahlar Dijital çağda bize doğru doğrultmuşlardır. Dopamin olsun, serotonin olsun, insülin olsun, adrenalin olsun, endorfinler olsun, melatonin olsun, dengeli ve lehimize olacağına dengesiz bir şekilde aleyhimizde çalışıyorlar. Sadece gençlerimizin değil, büyüklerimizin de tetikte olmasında fayda var. Bu silahlar basit silahlar değildir. İrade gücünüzü çok kolay kırabilecek silahlardır. Sinsi silahlardır. Size insan öldürmek veya mal, mal mülk çalmak gibi bariz günahları davet etmeden normal gün, günlük hayatları sürdürürken manevi bir hasta hale getirebile, getirebilen güçteler. Dijital çağ bir tarafa ışık hızıyla bize hep yeni dünyaya gezdirirken içten içe manevi olarak yiyip bitiriyor mu diye sorgulamak lazım. Ama konuşmanın başında da dediğim gibi hastalıklar ne kadar büyükse ilacın da o kadar etkin olması gerekiyor. Bütün bu hastalıkların tek bir ilacı vardır. Bütün bu hastalıkların tek bir ilacı vardır. O da takvadır. Dediğim gibi bu konu aslında çok dalları olan ve uzun bir konudur. Her dalı hakkında saatlerce konuşulabilir ve konu yine de bitmez. O sebeple asıl hakikate sarılalım, detaylarda boğulmayalım. Cezakumullah.